Bu prensiplerle beraber sadece ek işinizi nasıl geliştirebilirsiniz, kendiniz bu konuda nasıl farklılık yaratabilirsiniz değil, aynı anda sizi, hayata bakışınızı, hayatı algılayış biçiminizi hepsini derinden değiştirecek 3 tavsiyeyle geliyorum. Daha önce konuştuğumuz gibi ek iş içinde, pasif gelir içinde aslında ihtiyacınız olan şey para değil, bir fikir. İlk aşama, işler nasıl işliyor? Bir şeyi en iyi yapmanın ilk adımı öğrenmektir. O fikrinizle ilgili işlerin nasıl işlediğini araştırmak üzere fikrinizi ayrı bir kağıda yazın. Onun hakkında birçok soru üretin. O soruların cevaplarını araştırın. Sistemde bu düşündüğünüz iş akışı nasıl işliyor? Bu sistemin içinde büyük şirketler var mı? Bu şirketler bu sistemi nasıl oturtmuşlar? Ya da sizin gibi bunu ek iş olarak yapmış daha önce insanlar var mı? Onlarla yazışın, onlara sorular sorun. Sonra internete girin. Çeşit çeşit bununla ilgili videolar vardır. Onları izleyin, notlar alın. Ama dediğim gibi beyninizi dosya dolabı olarak kullanmayın Allah aşkına. Mutlaka bir oyun defteriniz olsun. O deftere bu yapacağınız planı tek tek yazın. O soruları tek tek orada sorun. O cevapları yanına notlar alın. Kendinize bir veri tabanı oluşturun. O işle alakalı bir veri tabanınız olsun. Ve iş planınıza en önemli noktaların detaylarını yazarak bu fikrin ilk adımını atın, fikri öğrenin. Defterinize yazın diyorum ki çünkü fikri uygulamaya koyabilin. Çünkü siz bu defterinize yazdığınız zaman devamlı üzerinden geçeceksiniz. Her geçtiğinizde o fikir köklenecek, dallanacak, budaklanacak ve ileri aşamada size meyve olarak banka hesaplarınızda karşılığını verecek. O yüzden de bıkmadan, usanmadan fikriniz konusunda tekrar tekrar üzerinden geçin. Fikirlerinizi bu defterinize tuttuğunuz anda her aşamalarında siz de defterinizle beraber bu aşamalara şahit olacaksınız. Bu aşamalar hayatınızı, tutumunuzu, yaşamla ilgili algılarınızı, çevrede baktığınızda o işi görebilmenizi, algıdaki seçiciliğinizi, her şeyinizi değiştirecek. Yeter ki o fikri yazın ve uygulamaya koymaya başlayın diyorum.